Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin ünlü isimlerinden olan Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler geldi. Birce Akalay fotoğraflarını sosyal medya üzerinden takipçileri için paylaştı. Ben de sizler için video halinde sunuyorum. Birce Akalay hakkında yeni foto, video ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.